Fethullah Gülen e, cemaatinin e, cemaatiyle ilgili e, bir şeyler sormak istiyorum. Şimdi bir gün ben Fethullah Gülen'e sohbet ederken yıllar önce bir gün e, sohbet etme imkanımız olmuştu. İşte amaçlarını anlattı. Neden örgütlendiklerini, ne yapmak istediklerini falan filan anlattı. Sizin anlattıklarınıza çok benziyor. E, şimdi bak baktığınız zaman onun da böyle bir dinlerin kardeşliği konusunda, hoşgörü, moşgörü konusunda falan bir takım yaklaşımları var. O bunları anlatınca ben de döndüm Fethullah Gülen'e dedim ki, size dedim neo-İslamik mason diyebilir miyiz dedim. Çünkü dedim, masonlarla çok benzer e, paralel e, fikirler ve dedim e, amaçlar var dedim. Fethullah Gülen e, de bana döndü dedi ki e, masonluk kötü bir şey değildir. E, tabii ki diyebilirsiniz dedi. Çok şaşırdım doğrusu ve bunu da yazdım e, birkaç kez.
Bir mason ne kadar mecbur kalırsa kalsın ben mason değilim diyemez. Bunu ihlal etti Demirel Adalet Partisi'nin başına geçmek için. Demirel cezalandı. Üç dereceden yukarıya çıkamadı.